Biz kardeşlerimizle şu anda adıyla müsemma olan Şehitler Otağı, Şehitler Yatağı, Özel Harekat Şehitler Camisi'nde görevimize devam etmekteyiz. Kardeşlerimizle birlikte Hubbul Vatan minel iman duygusunu, vatan sevgisinin imandan geldiği şuuruyla hareket etmekte daimiz. Çünkü bizler şunun bilincindeyiz ki vatan olmadan hiçbir şeyin olmadığını, vatansız olan milletlerin halinin ne meydanda olduğunu bilip o duyguyla hareket edenler. Biz bir de imamlığı sadece namaz kıldırmak memuru olarak değil, biz bir masumun gözyaşını silebiliyorsak, bir dertlinin derdine derman olabiliyorsak veyahut da bu kahraman kardeşlerimize gönül diliyle ne cevap verebiliyorsak, yanlarında olabiliyorsak biz böyle gördük imamlığı ve böyle bu şekilde de daimiz, daim olmaya da devam edeceğiz. Bizler o gün on beş Temmuz Cuma günüydü. Cuma'da biz şehitlerimiz camimizde, Şehitler Camisi'nde şehitlerimiz için her an Cuma günleri Kur'an ve Mevlid-i Şerif okuruz ve dua ederiz. Yıllardan beri bu geleneğimiz devam etmekte. O gün de biz şehitlerimize dua ettik. Dışarı çıkarken bir arkadaş bizlere sarıldı, dedi ki, hocam hakkını helal et. Göreve gideceğim, belki dönerim, belki dönemem. Ve o akşam şehadete erenlerdendi. on beş Temmuz akşamı bu olay meydana gelmeden evvel biz arkadaşlarımızın yanına geldik. Özel harekata geldik. Ve en netice buraya geldiğimiz zaman, geldiğimiz zaman Özel Harekat Havacılık Dairesi'ne bomba atılmıştı. Bizim arkadaşlarımız da görev yerlerine gidecek. Müdürlerimiz tarafından görevlendirildiği yerde bize bir kelime dediler. Hocam bu akşam da mı bizimle berabersin? Biz bu akşam sizinle beraber olmayacağız da hangi akşam olacağız dedim onlara. Ve en netice araçlar hazırlandı, görev yerlerine dağılacağı sırada üzerimize atılan bomba şehadet eren kardeşlerimizle birlikte benim kucağımda da şehit olan, beraber görev yaptığımız arkadaş da şehadete erenlerin içerisinde. Elhamdülillah onlar Allah'ın müjdelediği ayetin sırrına mazhar oldular. Elhamdülillah bizlere Rabbim gaziliği nasip etti. Biz biliyoruz ki gaziliğin, şehitliğin ne derece Allah'ın indinde makbul bir onur olduğunu, bir şeref olduğunu.
O gün akşam biz arkadaşlarımızla beraber olduk. Elhamdülillah, elhamdülillah. Niceleriyle, o gün şehit olanlarla biz ne anılar yaşadık. Ve o akşam bakın şehit olan, şehit olan nene hatunlarımızdan, kızlarımızdan Demet Sezen bir gün şunu söylemişti. Hocam şehadeti ne güzel anlatıyorsun. Demet'e söylediğimiz söz, Demet bir gün gelir sen de üzerine düşen vazifeyi yerine getirirsin demiştik. Ve o akşam o da şehadete erenlerden oldu. Allah bütün şehitlerimizi bizlerden razı kılsın. Geride kalan yaralı gazilerimize de Allah şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin. Allah vatanımızı, devletimizi daim kılsın inşallah. Bizler hem on beş Temmuz'u yaşadık, o hain darbe girişimini ve ondan önce, ondan önce kardeşlerimiz görevlere giderlerdi, şehitlerimiz gelirdi. Biz bunları gözlemledik, gördük, yaşadık beraber. Beraber dolaştığımız, beraber sohbet ettiğimiz arkadaşlarımızı kaybedince on beş Temmuz'dan sonra hem on beş Temmuz'a ve özel harekattaki o kahramanlarımıza ait bu şiiri dile getirdim. Bütün cihan sizi hedef alsa da, bölmek için türlü nifak salsa da, özel harekatçı bir tek kalsa da, gönüllerde yerin özel harekat. Özel harekat, özel harekatın gönül erleri, tükenmesin gözlerin ferleri, amiri, memuru, tüm neferleri, gönüllerde yerin özel harekat. Kilisede okuduğun ezanı, yoksul için kaynattığın kazanı, seni anlatamam gönül insanı, gönüllerde yerin özel harekat. Bütün cihan seni hedef alsa da, bölmek için türlü nifak salsa da, özel harekatçı bir tek kalsa da, gönüllerde yerin özel harekat. Bu yurt ecdat yurdu verilmez aman, elinde silahın, belinde kaman, vatan için canını verdiğin zaman, şehidine kurban özel harekat. Biz aslanız, baykuş gibi ötmeyiz. Bir ölsek de bin dirilir bitmeyiz. Şehit olur yollarından gitmeyiz. Gönüllerde yerin özel harekat. Mustafa'm, Mesud'um, Önderim, Mericim, nice Ahmetler, vatan için verdiğiniz hizmetler, şehitlerim yolunu peygamber bekler, şehidine kurban özel harekat.
Sende bu insanlık, sende bu haya, doğruluk imanla yoğrulmuş maya. Bitmez bu harekat, bitmez bu dava, gönüllerde yerin özel harekat. Bilirim ki yolun İslam yoludur. Dosta rahmet, düşmanla toludur. Osmanlı'dır Türkiye'm, Anadolu'dur. Gönüllerde yerin özel harekat. Hakikatlar edilmez ki göz ardı. Masuma kol kanat gerenim vardı. Vatan için canını verenim vardı. Gönüllerde yerin özel harekat. Özel harekatçı nene hatunlar, şehit eşlerine sabır dileyen onlar. Polisi, askeri doğuran analar, gönüllerde yerin özel harekat. Tarihin şan, şerefle dolu. İslam'ın sancağı, erenler yolu. Özel harekata canı gönülden şükranını sunar bu Alkıroğlu.